Yaptın da Allah'a inandın, meleklere inandın. Tamam, onu da anladık. Müslümanım diye, Hristiyanım diye, şuyum buyum diye gezdin durdun. Sonuca gelelim. Eşittir. Tamam, eşittir. Matematik eşittir. Ne? Sonuç olarak ne yaptın? Hangi yaraya merhem oldun? Hangi kalbe sevinç bıraktın? Hangi öksüzü korudun? Hangi yoksulu doyurmaya teşvik ettin? Bu kitap baştan sona bunu söylemektedir. Duysun bu millet. Budur, özü budur. Burada yoksanız bittiniz. Bütün dindarlıklarınız çöker gider. Dolayısıyla bastırılmış duyguların ortaya çıktığı yer cennet değildir. Cennet somut bir yerdir. Özetliyorum, dört S'dir. dört S'dir. Yeryüzündedir. Sınırın, sınıfın, sömürünün ve savaşın kalktığı bir dünyadır. Bu kitap buna cennet demektedir. Buna inanıyor, bunun için mücadele ediyor, bunu yaşıyor ve yaşatıyorsanız kurtulursunuz. Allah'ın cennetine ancak böyle inanmış olursunuz. Kitapta bunun delilleri var. Bazı ayetler var ki sınırı ortadan kaldırıyor. Bazıları var ki sınıf diye bir şey tanımıyor. Herkese ait olacak diyor. Bazıları var ki sömürüye asla izin vermiyor ve savaşı sürekli olarak kötülüyor. Sılm, zaten dinin ismi barış, İslam. Onu getiriyor. Dolayısıyla böyle olduğu zaman <coughs> gerçekleşmiş oluyor Kur'an'ın hedefleri.